Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda okuldayım. Bir yönetmen nasıl olunur? Yani bir kısa film nasıl çekilir? Konumuz bu. Şu anda çekimlere başladım. Yönetmen benim. Film de yakında gelecek zaten. Hem dönem ödevim hem de böyle bir YouTube videosu çekmek istedim. Şimdi içeri girelim ve içerinin nasıl olduğunu göstereyim. Ameliyat sahnesindeyiz bu arada. Yaklaşık 25 saniyelik bir bölüm.
Burak.
Efendim?
Kalbini atmıyor kardeşim.
Kanka öldük. Hele bugünden sonra var ya. Herkesi öldüreceğim kanka. Evet arkadaşlar, şimdi size ben burayı tanıtayım. Burada hani üniversitenin her şeyi var hemen hemen. Yani burada bir kelle var. Şimdi değiştirirsek solunum cihazı yanlış bilmiyorsam. Onun dışında abi şuraya bakabilir misiniz? Ben mi geçeyim yanına?
Hayır, fotoğraf çekin.
Fotoğraf mı çekiliyorsun? <laughs> Dur. Şu anda da yani şurada da manzaraya bakar mısınız? Ben çıktım arkadan ben. Diyafram değerini değiştirsem görürsünüz ama şu anda onunla uğraşamam.
Burak arkadaşımızın muhabbetine doyum olmuyor.
Oldu mu?
Takip edin, abone olun, Instagram'dan takip edin. Burak Uslu ve Özgür Artuk.
Seni öpeceğim ya. Burak ne amına koyayım. Evet arkadaşlar, şu anda okulun anestezi bölümünün laboratuvarındayız. Burada bir tane kelle var. Dayı ne yapıyor? Ama ha bu böyleyim. Herhalde buna solunum yapıyorlar kanka bak. Bu şişiyor akciğer gibi. Sonra bu kanka bu klavye herhalde ABCD yazıyor. Solunum makinesi kanka bu. Buradan böyle kafa yapıyorsun.
Kanka bu biraz büyük.
Askılık. Bunu asılmış gibi yapayım mı kanka? Bu kimin lan? İğne falan olmak istiyorsanız bedava iğne vururuz. Böyle dağınık değil bu arada. Biz film çektiğimiz için biz dağıttık bu şekilde. Bunun efsane kafası oluyor. Geçen özür denemiştik, hatırlıyor musun?
Aynen öyle.
Harbi şu an oluyor mu? Bana yap. Bak şimdi bunu böyle koyuyorsun, dayıyorsun.
Hasan'ı deniyoruz şu anda.
<laughs> Tamam mı? İşte bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bak direkt tıbbımı kültürümü konuşturuyor.
Arkadaş onu ben tanıtacağım.
Örnek veriyorum. Deprem oldu Allah korusun.
Birden bana bak sekmiyor.
<laughs> Örnek veriyorum deprem oldu. Bir şey oradan aldığınız işte enkazdan taşıyorsunuz. Taşırken solunum cihazını yanınıza götüremeyeceksiniz. Bunu adamın ağzına dayıyorsun. Dayıktan sonra <laughs> vere vere getiriyorsunuz. Burada stetoskop var. Hasan ne yapıyorsun ya?
İyi kardeşim.
Aa! <laughs> Bu da işte el. Sonra arkadaşlar bacak.
Ne?
Şunu hala çözemedik.
Kalça o, kalça kanka, kalça maketi.
Söyleme söyleme ayıp. Biz filme başlayalım. Filmden sonra devam ederiz.
Tersi açık mı var? Evet, açık. Arkadaşlar çekimlerin sonuna geldik. Fakat daha bitmiş değiliz. Yani daha ev sahnesi var. Onun dışında yetimhane sahnesi var. Yani birkaç planımız eksik. Bunları birleştirmemiz lazım. Şu anda hastane sahnesi tamamlandı. Bir tek delirme sahnemiz kaldı bir de ekstradan. Gerçekten yorulduk. Saati de ters takmışım ha.
Saat.
Yarın devam edeceğiz çekime. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda setin ikinci günündeyiz. Mekan efsane değil mi? Selim, bu sefer kamerada Selim var.
Kanka efsane ya.
Özgürler yok. Bu mekanı bize tahsil ettiği için Mehmet Bey'e, <laughs> Mehmet abiye selamlar. Gelin size burayı gezdirip sonra sete başlayalım. Kanka havuz benim havuzum. Sonra kanka, evet arkadaşlar 1 milyon dolarlık evim. Size kapıları açtım.
Tamam.
Burada alacağımız setler, yani ev sahnesi çekeceğiz burada. Doğum sahnesi var. Doğum sahnesi zaten çektik. Hamile olduğunu bu evde öğrenecek. Ve normalde bu kadar lüks bir ev düşünmedim. Madem elimizde var burada çekelim dedim. Mükemmel. Birazdan aşağı ineceğiz. Hatta evi de gezeceğiz. Evin içinde sauna var kanka.
Vallahi olur kanka.
Efsane. Hayır, mekan çok hoşuma gidiyor. Kanka denizde bugün hırçın Karadeniz denizi var. Dur. Kanka. Oğlum çok hoşuma gitti ama şurada yuvarlanasım var yemin ederim. Hadi gel aşağı inelim.
Hadi.
Oğlum efsane değil mi kanka? Ay geliyorlar. <laughs> Sulara bak ya. Bir de böyle aydınlık aldım. Kanka çok iyi be ha.
Yalnız bir şey değil mi? Efsane bir yer ya. Burak Karadeniz'e bağlı değil mi? Burası Viyadük. Tamam mı?
Yazın burada parti veriyoruz, parti. Efsane olacak. Bak burada yüzebiliyoruz denizde kanka. Ayrıca havuz var zaten. Üçüncü kattan al. Yatak odalarına gireceğim.
Şey var ya.
Ne?
Kenan Sofuoğlu atlıyor ya kanka. Aynı onun gibi yer var.
Ben de harbi misin?
Sen görmedin mi?
Ben de Ha yok görmedim. Kanka evet arkadaşlar çekime çıkalım yoksa gözümüz soğuyor. Oğlum buradan bile manzara çok güzel. Dalgalara baksana, bugün hava şansından aşırı rüzgar. Deniz sahnesi çekeceğiz diye mi anlamadım ki. Kanka zenginler böyle yaşıyor demek ki.
Sörf yaparsın sen burada.
Oğlum ben internette çok yapardım. Gerçekten onu sikeyim. <laughs> Hadi gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar burada ikinci kamerayı getirmediğimizden dolayı size burayı gösteremiyoruz. Çünkü Berfin Hanım. Göster Berfin. Berfin herkes tanıyor artık. BFF. BFO. Getirmediğinden dolayı burayı gösteremedik size. Ne yazık ki.
Benim oradaki oda mükemmelmiş lan.
Üçüncü çekimlere başlayalım. Ne?
Orada oda var mükemmel.
Üçüncü çekime başlayalım. Ama sen soluma gel, Charlie'nin melekleri olsun.
Ama nasıl oradan gözükecek?
Ya gözükür o ya, dur. Biraz ben bir geri gitme lazım. Lense bakın bu arada. Oraya değil, lense.
Hmm.
Tamam, ben bunu video.